Sekiz atış yapacaksın. Dördü kalbe, dördü kafaya. Başla. Adam gibi at şunu asker. Bana soracağın soruyu biliyorum. Benden ne istediğini biliyorum. Kılıç dibine girmek istiyorsun. Önüne dön. Havalı mı buluyorsun onları ha? Çok mu havalı buluyorsun?
Ben hayır komutanım.
Hedefine dön. Ben havalı adam istemiyorum. Ben yürekli ve akıllı adam istiyorum. Ateş et. Burada yirmi dört tim yönetiyorum ben astsubayım. Senin keyfine göre görevlendirme yapar mıyım? Yapar mıyım ha?
Hayır komutanım.
Çeneni kapa, ateş et. Aş pişirmeden sofraya çökenleri sevmem ben. Duydun mu astsubayım?
Emredersiniz komutanım.
Ateş et!